Resme gönül veren arkadaşlarımız, resimde sıfır seviyede olsanız bile rahatlıkla hobi gruplarımıza katılabilirsiniz. Hobi gruplarımız on dört ve üzeri yaş gruplarından oluşmaktadır. Hafta içi, hafta sonu gruplarımız mevcuttur. sekiz on kişilik sınıflarda ders alabilirsiniz. Kursiyer arkadaşlarımız temel teknik bilgileri alarak çeşitli çalışmalar yapabilirler. İsterlerse tüm teknikleri aynı sezon içerisinde öğrenebilirler. Her yılın Mayıs ayı içerisinde çeşitli resim galerilerinde sergilerimiz açılara, açarak yapılan çalışmaları sanatseverlerin beğenisine sunmaktayız. Hobi gruplarımızda dileyen arkadaşlarımız yılın on iki ayı süresince derslere devam edebilir, aylık veya dönemlik kayıt yaptırabilirler.